Hiç aynaya baktığınızda içinizde bir şeylerin yolunda gitmediğini hissettiniz mi? Belki o bitmek bilmeyen yorgunluk, belki sık sık yakalandığınız basit enfeksiyonlar ya da belki de sadece o içten gelen, tanımlayamadığınız bir huzursuzluk. Birçoğumuz hayatın koşturmacası içinde vücudumuzun fısıltılarını duymakta zorlanırız. Günlük rutinlerimize sıkı sıkıya bağlı kalır, duşumuzu alır, dişlerimizi fırçalar ve çoğu zaman her şeyi doğru yaptığımızı düşünürüz. Peki ya yanılıyorsak? Size şok edici bir şey söyleyeceğim. Çoğu insanın, özellikle de orta ve ileri yaşlardaki bireylerin ihmal ettiği, sağlığımız için hayati önem taşıyan beş gizli bölge var. Bu bölgelerin yetersiz temizliği, kronik iltihaplanmalardan bağışıklık sistemimizi zayıflatan enfeksiyonlara kadar ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yeni araştırmalar, bu bölgelerdeki kötü hijyenin kalp hastalıkları, diyabet komplikasyonları ve hatta bilişsel gerileme ile bile ilişkili olabileceğini gösteriyor. Endişelenmeyin, bu durumu düzeltmek günde sadece birkaç dakikanızı alacak basit adımlarla mümkün. Ve bu küçük değişiklikler enerjinizi yükseltmekten kan dolaşımınızı iyileştirmeye, hatta yaşam sürenizi uzatmaya kadar inanılmaz faydalar sağlayabilir. Bu gizli hijyen hatalarını yıllarca yaşlı yetişkinlerle çalışmış bir geriatri uzmanı olan Doktor Elif Demir ile yaptığım bir sohbet sırasında öğrendim. Onun paylaştıkları kişisel hijyen konusundaki tüm düşüncelerimi alt üst etti. Bugün sizlerle çoğu insanın ihmal ettiği ve biraz daha özen göstererek yıllarınıza yıl katabileceğiniz o beş vücut bölgesini paylaşacağım. Ve merak etmeyin, sizi saatlerce banyoda tutacak ya da pahalı ürünler almanızı gerektirecek şeyler anlatmayacağım. Bunlar günlük rutininize kolayca entegre edebileceğiniz basit ve pratik ipuçları. Ancak bu küçük adımların sağlığınız üzerindeki etkisi gerçekten de hayat değiştirici olabilir. Videonun sonuna kadar benimle kalın. Çünkü bu beş önemli bölgeyi öğrendiğinizde daha taze bir nefes, daha iyi bir denge, daha az ağrı ve hatta daha kaliteli bir uyku gibi gerçek değişiklikleri hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi size açık bir soru soruyorum. Kendi sağlığınız için en çok endişelendiğiniz konu ne? Yorumlar kısmında bizimle paylaşın.
Ve eğer sağlığınıza önem veriyor ve bu tarz ipuçlarını daha fazla almak istiyorsanız, şimdi abone olun. Çünkü bu kanalda daha sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmeniz için ihtiyacınız olan tüm bilgileri bulacaksınız. Hazırsanız ilk şaşırtıcı ve en çok ihmal edilen vücut bölgemizle başlayalım. Diliniz. Diliniz, ağzınızdaki gizli sağlık bombası. Diliniz sadece tat almanızı ve konuşmanızı sağlayan bir kas değil, aynı zamanda bir bakteri cenneti. Kötü dil hijyeni kalp hastalıkları, diyabet komplikasyonları ve solunum yolu enfeksiyonları ile bağlantılı olabilir. Dilinizi doğru temizleme yöntemi. Dil sıyırıcı kullanın, arkadan öne doğru nazikçe kazıyın, üç dört kez tekrarlayın ve suyla durulayın. Sabah kahvaltıdan önce ve gece yatmadan önce yapın. Faydaları: tat alma duyusunu geri kazandırır, bağışıklık sistemini güçlendirir, kötü ağız kokusunu giderir. Ayşe teyze ve Teoman Bey'in deneyimleri bunun kanıtı. Hassasiyetiniz varsa yavaş başlayın, olağan dışı belirtilerde doktora danışın. Şimdi yorumlara bir yazın. Ayaklarınız, sağlığınızın ihmal edilen temeli. Ayak sağlığı genel sağlıkla doğrudan bağlantılıdır. Yaşlandıkça kan dolaşımı yavaşlar ve ayak sorunları artar. Diyabet hastaları için ayak bakımı hayati önem taşır. Doğru ayak bakımı, ayaklarınızı her gün ılık su ve sabunla yıkayın, parmak aralarına dikkat edin. İyice kurulayın, özellikle parmak aralarını. Nemlendirici kullanın ama parmak aralarına sürmeyin. Her gün ayaklarınızı kontrol edin. Ali Bey'in mantar enfeksiyonu ve denge sorunlarının düzelmesi doğru bakımın sonucuydu. Şimdi yorumlara iki yazın. Kol altlarınız, ter ve kokudan çok daha fazlası. Bağışıklık sağlığınızın gizli anahtarı. Kol altları lenf düğümlerini barındırır ve detoksifikasyonda rol oynar. İhmal edilen kol altları tahrişe, enfeksiyonlara ve bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olabilir. Doğru kol altı bakımı. Ilık suyla yıkayın, yumuşak bir bez kullanın, farklı yönlerde nazikçe temizleyin. Hafif, kokusuz sabun tercih edin ve iyice durulayın. Kurulayın ve deodorant sürmeden önce hava almasını sağlayın. Ayşe Hanım'ın döküntülerden kurtulması doğru bakım sayesinde oldu. Şimdi yorumlara üç yazın. Burnunuz, daha iyi nefes alın, daha iyi yaşayın. Burun hijyeninin gizli etkisi. Burun doğal bir hava filtresidir. İhmal edilen burun tıkanıklığa, uyku sorunlarına ve enerji düşüklüğüne yol açabilir. Doğru burun bakımı. Sabahları nazikçe durulayın. Salin spreyi veya neti pot kullanın. Buhar soluyun. Burnunuzu nazikçe sümkürün. Cemil Bey ve Belkıs Hanım'ın deneyimleri burun bakımının faydalarını gösteriyor. Şimdi yorumlara dört yazın. Göbek deliğiniz inanmayacağınız ama gerçek olan hijyen ihmali.
Göbek deliği bakteri ve kalıntıların birikebileceği bir yerdir. Temizlenmemesi kötü koku, tahriş ve enfeksiyonlara neden olabilir. Doğru göbek deliği bakımı, duş alırken nazikçe temizleyin ve iyice kurulayın. Piercinginiz varsa ekstra dikkat edin. Olağan dışı belirtilerde doktora danışın. Hande'nin koku sorunundan kurtulması basit temizlikle mümkün oldu. Şimdi yorumlara beş yazın. Küçük değişiklikler, büyük kazanımlar. Bu beş ihmal edilen bölgeye dikkat ederek sağlığınızı önemli ölçüde iyileştirebilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Hangi alışkanlığı rutininize ekleyeceksiniz? Yorumlarda paylaşın ve daha fazla ipucu için abone olun. Sağlıklı günler dilerim.